Mustafa Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde göz yaşartan duygusal anlar. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi iki bin yirmi üç yılı mezunları, mezuniyet törenlerinde anlamlı bir etkinliğe imza attı. Genç hekimler, altı Şubat Kahramanmaraş depremlerinde yaşamını yitiren hekimlerini ve tıp öğrencilerini unutmadı. Türkiye'yi sarsan, Kahramanmaraş'ta meydana gelen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremde elli bine yakın kişi hayatını kaybetti. Depremde büyük kayıp yaşayan illerin başında gelen Hatay'da yaşamını yitirenler arasında birçok doktor ve sağlıkçı vardı. Mezun öğrenciler depremdeki kayıplarını unutmadı. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi bölümünden mezun olan öğrenciler, mezuniyet töreninde, Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybeden doktor ve tıp öğrencilerinin fotoğraflarıyla yürüdü. Öğrenciler, mezuniyet yürüyüşünün ardından, vefat eden sağlıkçıların fotoğraflarının önüne karanfil bıraktı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da törenden görüntü paylaşarak, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi mezuniyet töreninde diploma sevinciyle artık aramızda olmayan öğrenci ve hekimlerimiz için duyulan üzüntü bir aradaydı. Depremde hayatını kaybeden arkadaşlarımızı rahmetle anıyoruz, ifadelerini kullandı.